Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, sizlere bugün İslami kardeşlik hakkında kısaca bahsetmeye çalışacağız. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah biz insanları yoktan var edip dünya yüzüne gönderdikten sonra herkesin birbiriyle kaynaşması, birbiriyle dertleşmesi, birbirine yardım etmesi için insanları kabilelere, boylara, fırkalara ayırmıştır. Ve Cenab-ı Allah kudreti gereği, Cenab-ı Allah'ın yaratılış amacı gereği insanlar bu farklılıklarını bir kenara bırakıp sadece Allahu Teala'nın bizi niçin yarattığına bakarak yeryüzündeki Allahu Teala'nın halifesi olarak Allah'ın istediği şekilde, Allah'ın arzuladığı şekilde birbirimizle tanışıp, birbirimizle kaynaşıp ve birbirimize yardım etmek gerektiğini İslam'a iman eden herkes tarafından gayet rahatlıkla biliniyor. Değerli kardeşlerim, İslam'ın bir kuralı vardır. Kendinden evvel din kardeşini düşünmek, kendi için istediğini din kardeşi için de istemek, kendisi için arzuladığı bütün iyilikleri, bütün güzellikleri eğer din kardeşi için de arzu etmiyorsa, kendisinin uzaklaşması veyahut da kendisinden uzaklaşması gereken bütün kötülüklerin din kardeşinden din kardeşinde de uzak durmasını istemiyorsa, peygamberi ifadeyle o rahmet peygamberinin de buyurduğu gibi hakiki bir imana sahip değildir aziz kardeşlerim. Artı, eğer bir insan bizim elimizden, dilimizden, belimizden emin değilse, bize güvenmiyorsa, bizim dilimizin kötülüğünden emin değilse, bizim elimizin kötülüğünden emin değilse, yine burada Cenab-ı Allah bizim hakiki bir mümin olmadığımızı beyan etmiştir. Çünkü mümin, mümine eliyle, diliyle zarar veremez aziz kardeşlerim. Mümin merhamet sahibidir. Mümin Allahu Teala'nın yeryüzündeki halifesidir.
Mümin bırakın insanlara kötü söz söylemesini, kem kelime etmesini veyahut da onu incitmesini veyahut da onu öldürmesini, hiçbir mahlukata zarar vermesini Cenab-ı Allah arzu etmemiştir ve tavsiye etmemiştir. Böyle yapanları da Cenab-ı Allah kıyamet gününde yargılayacağını ve onların da af olunmayacağını bize beyan buyurmaktadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki: El muslimu ahul muslim la yezlimuhu ve la yuslim. Sadaka Habibullah. Eğer diyor Müslüman Müslümanın din kardeşidir aziz kardeşlerim. Müslüman Müslümanı terk etmez. Müslüman Müslümana yardım eder. Müslüman Müslümana zulmetmez. Eğer Müslümanın bir ayıbı varsa onu örter ki yarın kıyamet gününde de Allah o müminin ayıbını örter. Bir din kardeşinin ihtiyacı olduğu zaman o ihtiyacı giderir ki yarın kıyamet gününde de Allah onun ihtiyacını giderir aziz kardeşlerim. Mümin müminin acısını, mümin müminin yarasını, mümin müminin derdiyle dertlenmesini gayet iyi bilen insanlardır. Muhterem Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor bir hadis-i şeriflerinde aziz kardeşlerim. Kardeşinin uğradığı felaketi asla sevinçle karşılama. Allah onu rahmetiyle o felakette kurtarır da seni derde uğratır buyuruyor aziz kardeşlerim. Hani atalarımızın da güzel bir sözü vardır. Gülme komşuna, gelir başına. Eğer bugün biz kardeşimizin başına gelen bir felaketten dolayı ona acımıyorsak, ona hatta beddua ediyorsak, onun daha beter olmasını arzuluyorsak veyahut da ona yapmış olduğumuz yardımı ondan geri istiyor veyahut da zehir zıkkım ediyorsak, bizim imanımızın, bizim Allah'a olan bağlılığımızın, bizim o rahmet peygamberine olan sevgimizin olmadığının bir delilidir aziz kardeşlerim. Mümin kimdir? Mümin var iken kardeşine yardım eden değildir. Hakiki mümin kendisi muhtaç iken ihtiyaç sahibi olan kardeşinin ihtiyacını giderendir mümin.
Mümin sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyendir. Mümin kardeşine yaptığı iyiliği başa kalkmayandır. Mümin yapmış olduğu desteği, yardımı o anda unutandır. Sevabını Allah'tan bekleyendir. Karşılık beklemeyendir. Yaptığı iyilikte karşılık beklemeyendir mümin. Aziz kardeşlerim, bakınız yine bir büyüğümüz diyor ki, aynı dili kullananlar değil, aynı duyguları paylaşanlar kardeştir. Eğer biz aynı duyguları paylaşıyorsak kardeşiz. Eğer biz aynı bir olaya seviniyor beraber, eğer beraber bir olaya üzülüyorsak, işte orada İslam kardeşliği vardır. Aksi takdirde aziz kardeşlerim, bir mümin ağlıyorken diğer tarafta bir mümin gülüyorsa, eğer bir tarafta bir mümin üzülüyor, öbür tarafta başka birisi seviniyorsa, eğer bir mümin bir tarafta aç iken diğer taraftaki müminler tok geziyorsa, eğer bir tarafta bazı müminler acı çekiyor, diğer tarafta da onun acısını bazıları paylaşmıyorsa, eğer bir mümin muhtaç iken diğer tarafta da bazıları onları kapı dışarı ediyorsa, onun ihtiyacını karşılamıyorsa, eğer bir tarafta bir müminin dinine, diyanetine, imanına, kitabına, Allah'ına, inancına hakaret ediyorsa, aziz kardeşlerim, eğer mümin kardeşinin giyiminden, kuşamından dolayı ona zulmediyorsa, onun eğitim hakkını elinde alıyorsa ve ona yaşama hakkını tanımıyorsa, işte burada kardeşlik değil, kalleşlik vardır aziz kardeşlerim. Benim acıma ortak olmayan, benim dinime saygı göstermeyen, benim imanıma saygı göstermeyen, benim kitabıma saygı göstermeyen, tuttuğum oruca, kıldığım namaza, gittiğim Beytullah'a saygı göstermeyen, anamın başındaki örtüye, kız kardeşimin peçesine karışanla ben kardeş olamam. Ben onu sevemem. Ben onunla birlik olamam. Ben onun destekçisi olamam aziz kardeşlerim. Ben olduğum zaman inancımı inkar etmişim. Bugün aziz kardeşlerim, Ebu Leheb Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın öz be öz amcasıydı. Ama velakin Ebu Leheb iman etmediğinden dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın baş düşmanıydı.
Nuh Aleyhisselam'ın oğlu iman etmediğinden onun oğlu değildi. Allahu Teala'ya dedi ki ya Rabbi bu benim ehlimdir. Allah dedi ki ya Nuh o senin ehlin değildir. Eğer ehlin olmuş olsaydı iman etmiş olurdu. Kardeşlik İslam kardeşliğidir. Onun için aziz kardeşlerim, bir kişi eğer sizin dininize, diyanetinize, inancınıza, bayrağınıza, vatanınıza, mukaddesatınıza saygı gösteriyorsa sizin kardeşinizdir. Aksi takdirde asla orada İslam kardeşliği değil, orada kalleşlik vardır. Cenab-ı Allah cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e Allah'a inanan, peygambere iman eden, Kur'an'ı sadakatiyle okuyup amel eden ve Allahu Teala bizim acımıza ortak olan, bizim derdimize derman olan kardeşler nasibi müyesser eylesin.